Birinci sorumuz x ve y gerçel sayılar olmak üzere olduğuna göre x artı y toplamının alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Gerçek sayı, gerçel sayı dediğinde virgüllü sayılar da olabileceği için lütfen x ve y'yi tam sayı olarak seçmeyin. Ne yapın? Taraf tarafa ne istiyor? Toplama istiyor değil mi? O yüzden taraf tarafa topluyorum. Eksi dört, x artı y küçüktür beş. O zaman bu aralıktaki bütün tam sayı değerlerini alabilir. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört. Burada ise toplamda kaç sayımız oldu? beş, üç daha sekiz farklı tam sayı değeri alabilir. Doğru cevabımız E şıkkında var. İkinci sorumuz x ve y birer gerçek sayıdır. Olduğuna göre üç x artı iki y ifadesini alabileceği en büyük tam sayı değeri ile en küçük tam sayı değerinin toplamı kaçtır? Yine x ve y bir gerçek sayı olduğu için x ve y'ye değer veremiyoruz. Bize ne lazım? üç x. O zaman eşitsizliğin her tarafını üç ile genişletelim. Ne olur? Eksi on iki küçüktür üç x, o da küçük eşittir dokuz olur. Sonra bana artı iki y lazım. O yüzden aşağıya da iki ile genişletiyorum. iki kere iki dört küçük eşittir ikiye, o da küçüktür on. Şimdi ne yapıyorum? Taraf tarafa toplama. Eksi on iki artı dört daha eksi sekiz yapar. ona dokuz eklersek on dokuz yapar. Şimdi burada birinde dahillik yok, birinde varsa dahillik yok. Dahillik olabilmesi için, aa çok pardon, sen nereden çıktın? Ee, ikisinde de ya dahillik olması gerekiyor, tamam mı? Buraya da eşitlik koyabilmemiz için, ama burada ne var? Dahillik birinde var sadece. Dolayısıyla dahillik yoktur diyeceğiz. üç x artı ikiye burada da yine birinde var, birinde yoksa yok kabul edeceğiz. O zaman bu aralıkta en küçük eksi yedi olabilir, en büyük ise on sekiz olabilir. Bize bu tam sayı değerlerinin toplamını soruyor. Eksi yedi artı on sekiz daha artı on bir eder. Doğru cevabımız A şıkkında var. Üçüncü sorumuz A ve B gerçek sayılar olmak üzere olduğuna göre iki A eksi üç B ifadesinin en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Yine bunlar birer gerçek sayı oldukları için ne yapacağız? İstedikleri şeyleri elde etmeye çalışacağız. Bize iki A lazım. O yüzden ne yapıyorum? Birinci eşitsizliği iki ile genişletiyorum. Eksi dört küçük eşittir iki A. O da küçüktür ne? altı. Aşağıda eksi üç B lazım. Dın dın dın. Evet, eksi üç ile genişlettiğimizde arkadaşlar eşitsizliğimiz yön değiştirir. Burada küçüktür var ya, olur size büyüktür. Eksi üç B küçük eşittir olur size büyük eşittir ve eksi altı olur. Şimdi bunları taraf tarafa yine gerçek sayı dediği için toplamam gerekiyor. Burada küçükten büyüğe yukarıda, o zaman aşağıda da küçükten büyüğe eksi altı. Burada eşitlik var, onu koydum. Eksi üç B'den, o da küçükmüş kimden? üçten. Şimdi taraf tarafa toplarsak eksi on. Bakın ikisinde de ne var? Dahillik. O zaman burada da dahillik vardır.
iki a eksi üç b. İkisinde de dahillik yok. altı artı üçten dokuz eder. O zaman bu aralığım eksi on ile dokuz aralığında, dokuzda dahillik yok. Ama onda eşitlik olduğu için köşeli parantez var. on ile dokuz aralığında doğru cevap A şıkkında var. Dördüncü sorumuz x ve y birer tam sayıdır. Buna göre iki x artı üç y ifadesinin alabileceği en büyük değer ile en küçük değerin toplamı kaçtır? Bu sefer tam sayı dediği için x ve y'yi eksi üç ile beş arasında bir sayı olarak tercih edeceğiz. Bu ifadenin en büyük olabilmesi için her ikisini de pozitif tercih ediyorum. X en büyük dört olabilir, y ise iki olabilir. O zaman iki çarpı dört artı üç çarpı ikiden sekiz artı beş, pardon çarpacaktım. sekiz artı altıdan kaç geldi? on dört geldi. Şimdi ise en küçük değerini bulalım. Her ikisine de negatif vermeye çalışıyorum. Eksi üçten büyük eksi iki olabilir. Eşitlik olduğu için y de eksi dört olabilir. iki çarpı eksi iki, üç çarpı eksi dört. Buradan artı iki ile eksi ikiyi çarpınca eksi dört, artı ile eksiyi çarptık. Eksi on iki, toplam eksi on altı etti. Şimdi bu iki değerin toplamını soruyor. Eksi on altı artı on dört daha zıt işaretli olunca çıkarttık. Büyük olanın işareti eksi olunca eksi iki gelir. Doğru cevabımız A şıkkında var. Beşinci sorumuz A ve B tam sayılar olmak üzere A B çarpımının alabileceği en küçük değer kaçtır demiş. Bunlar birer tam sayı. Tamam, bu ifadenin en küçük olabilmesi için yine A ve B'yi e, bu aralıkta bir tam sayı olarak seçeceğiz. En küçük olabilmesi için de birini artı birini eksi seçeceğiz. Mesela bunu artı olarak altı seçebiliyorum. Eksi olarak eksi dört. Bunu ise eksi iki, bunu ne olarak seçebiliyorum? dört olarak seçebiliyorum. O zaman A'yı altı seçeyim. B'yi de kaç seçeyim? Eksi, eksi iki seçeyim. E seçtiğimde burası mesela ne geldi? Eksi on iki geldi. Başka ne seçebilirim? A'yı eksi dört seçebilirim. B'yi artı dört seçebilirim. Çarpım daha küçük geldi bakın. Eksi on altı. Doğru cevabımız C şıkkında var. Altıncı sorumuz A B C birer pozitif tam sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Payda da bilinmeyen sevmiyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Takla attırıyoruz. Takla attırdığımızda A artı B eşitsizlik yön değiştiriyor. Yani aşağı ve yukarıyı yer değiştiriyorsanız bütün eşitsizlikleriniz de tam tersine dönüşüyor diyeceğiz. O zaman burada küçüktürler var ya, neye dönüşecekmiş? Her ikisi de büyüktüre dönüşecek. Burada B artı C'miz var. Burada ise A artı C'miz var. Şimdi üçlü bir eşitsizlik verildiğinde de ikili ikili değerlendirmenizi isteriz. Yani A artı B büyüktür B artı C'den dediğimizde artı B karşıya eksi B olarak gittiğinde A'nın C'den büyük olduğunu görüyoruz. İkincide de B artı C büyüktür A artı C dediğimizde artı C karşıya eksi C olarak gittiğinde B'de kimden büyükmüş? A'dan. E B A'dan büyük, A da C'den büyükse en büyük B. Sonra A, sonra ise ne vardır diyeceğiz? C. B, A, C. O zaman doğru cevap B şıkkında. Yedinci sorumuz olduğuna göre x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Yine paydada x'i sevmiyoruz. O yüzden ne yapıyoruz? Her birine takla attırıyoruz. bir bölü dört, dört bölü bir oldu. Eşitsizlik ne yapıyordu? Yön değiştiriyordu. X eksi iki bölü üç büyüktür üç bölü bir. Şimdi yine paydamızda ne var? üç var değil mi? Amacımız x'i yalnız bırakmak çünkü bize x'in tam sayı değerlerini sorduğu için her bir eşitsizliğin üç tarafını üç ile genişletiyorum. dört kere üç on iki. üçler sadeleşince x eksi iki geldi. üç kere üçüm ne yaptı? dokuz. X hala yalnız değil. Ne var? Eksi iki var. Eksi ikiyi ne yok eder? Artı iki. Eşitsizliğin her tarafına artı ikiyi ekledim. on dört büyüktür. Bu gitti, x geldi. Burası ne oldu? on bir. O zaman x'in alacağı değerler on iki olabilir. Bir de on üç olabilir. Bu değerlerin toplamını soruyor. on iki ile on üçü toplarsak da yirmi beş yapar. Doğru cevabımız C şıkkında var. Sekizinci sorumuz olduğuna göre üç A artı bir ifadesinin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi A kare A'dan küçük ya, acaba A nasıl bir sayı? Pozitif bir sayı olabilir mi? Mesela A'ya iki versek ikinin karesi dört. E dört ikiden küçük olur mu? Hayır. E negatif vereyim, eksi iki olsun. E eksi ikinin karesi dört yapar. dört sayısı eksi iki sayısından küçük olabilir mi? Hayır. Demek ki bu A sayısı bir tam sayı değil. Demek ki A sayımız sıfır ile bir arasında bir rasyonel sayı olabilir. Mesela bir bölü iki koysam bir bölü ikinin karesi bir bölü dört, bir bölü dört, bir bölü ikiden küçük geliyor. Sağladı mı? Evet, sağladı. O zaman A'mızın aralığı sıfır ile bir aralığında. Ama bize A'yı sormuyor. Kimi soruyor? üç A artı biri. Önce üç A lazım. O yüzden eşitsizlikte genişletme yapıyorum. üç ile genişletiyorum. bir çarpı üç. Ne oldu? sıfır, üç A ve üç oldu. üç A'nın yanına ne eklemem gerekiyormuş? Artı bir. O zaman tek üç A'nın yanına değil, eşitsizliğin her yerine bir eklediğimde bir küçüktür üç A artı bir, o da küçüktür. üçe bir eklediğimizde dört oluyor. O zaman bu ifadenin alabileceği tam sayı değerleri iki olabilir, bir de üç olabilir. Bu değerlerin toplamını sorar. Toplam beştir. O da A şıkkında var. Dokuzuncu sorumuz A kare A'dan küçük olmak üzere. O zaman A kare A'dan küçükse bir önceki soruda yapmıştık değil mi? A'nın aralığı neydi? sıfır ile bir arasında bir basit kesirdi. Buna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi üslü ifade şeklini düşünelim. Mesela bir bölü iki, bir bölü ikinin karesi olsun. Tamam mı? Şöyle yapayım.
Bu şekilde bir bölü iki, bir bölü ikinin karesi ne yapar? bir bölü dört. Bu bundan nedir? Büyüktür değil mi? Peki buradaki bir bölü ikinin üstünde bir varken bu bir bölü dört dediğimiz şey bir bölü ikinin karesi değil mi? Aşağıda büyüktür varken üstleri hakkında ise ne var? Tam tersi var değil mi? Çünkü bir ikiden nasıl bir sayı? Küçük bir sayı. O zaman burada x hakkında yorum yapabilmek için bu birer a sayısı neydi? Basit kesirdi. Mesela bir bölü iki idi. Aşağıda küçüktür varsa yukarıda ne vardır? Büyüktür vardır. Yani beş x eksi altı büyüktür üç x artı ikiden diyeceğiz. Normal ne yapıyorduk? Denklem çözer gibi artı üç x eksi üç x olarak gidince iki x yaptı. Eksi altı karşıya artı altı olarak geçti. sekiz. X yalnız kalsın diye de ikiye böldüğümüzde sekizi ikiye böldük dört. X dörtten büyükmüş. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri diyor. Büyük en küçük kaç olabilir? beş olabilir. Doğru cevabımız B şıkkında var. Pardon, D şıkkı. onuncu sorumuz X ve Y birer gerçek sayıdır. Buna göre A küp artı B kare ifadesini alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? A ve B birer gerçek sayıymış. O zaman bize ne lazım? A küp lazım değil mi? Her tarafın küpünü alıyoruz. Eksi ikinin küpü küçüktür. A küp o da küçüktür. ikinin küpü. Eksi ikinin küpü ne yapar? Eksi sekiz küçüktür. A küp o da küçüktür sekiz. Şimdi B kareye geldiğimizde şuna dikkat etmemiz lazım. B sayısı sıfır ile şey, iki ile üç arasında ortada bir sıfır var mı? Çünkü sıfırın karesini aldığımızda ne gelir? sıfır. Atıyorum burası eksi iki olsaydı eksi ikinin karesi ne yapar? dört yapar. E ikinin karesi de ne yapar? dört yapar değil mi? O yüzden eğer bu aralıkta sıfır varsa en alt sınırımızı ikinin karesi dört olarak değil de ne olarak alıyoruz? sıfır olarak alıyoruz. Ama burada iki ile üç arasında sıfır var mı arkadaşlar? Yok. O zaman direkt ikinin karesi dört. B kare üçün karesi ise dokuz. Taraf tarafa ne yapıyorum? Topluyorum. Eksi sekiz artı dört daha eksi dört yapar. A küp artı B kare küçüktür. Ne geliyor? on yedi. O zaman burada kaç farklı tam sayı değeri var? Eksi üçten başlıyoruz. on altıya kadar değer alır diyeceğiz. birden on altıya kadar on altı, sıfırımız var bir tane. Eksi üçe kadar üç sayımız daha var. Burada toplam dört, on altı daha yirmi farklı sayı var. Doğru cevabımız A'da saklıymış. on birinci sorumuz. X ve Y birer gerçek sayı olmak üzere x kare artı y kare ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri ile en küçük tam sayı değerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi kare alırken neye dikkat ediyorduk? Aralığın arasında sıfır var mı yok mu? Bu aralıkta sıfır yok değil mi? O zaman eksi dördün karesi on altı küçüktür x kare, o da küçüktür ikinin karesi dört. Ama böyle bir sıralama olur mu? Hayır değil mi? dört daha küçük. O yüzden sıralamada ne yapıyor? Kare aldığımızda değişiyor diyebiliriz.
Şimdi buraya geldiğimizde eksi iki ile üç arasında sıfır var mı? Var. Neden buna bakıyoruz hocam ya dediğinizi duyar gibiyim. Mesela eksi ikinin karesini aldık, ne geldi? dört. Eksi ikinin eksi ikinin karesinden sonra eksi birin karesi geldi bir. sıfırın karesi sıfır. ikinin karesi dört. birin karesi işte bir. En son üçün karesi dokuz değil mi? Biz aralıkta ne yapıyorduk? En küçük ve en büyüğü koyuyorduk. Şimdi sen eksi ikiye göre alırsan ne geliyor? dört değil mi aralık? İyi de dörtten daha küçük bir şey var. Ne var? sıfır. O yüzden ne yapman lazım? Arada sıfır varsa en küçük değeri sıfır olarak almalısın. Sonra ise en büyük değer eksi ikinin karesi dört. üçün karesine dokuz değil mi? Bunlardan büyük olan hangisi? dokuz. Pardon, x kare yazmışım, y kare. O yüzden bu da ne geliyor? üçün karesi dokuz geliyor diyeceğiz. Şimdi bu iki ifadenin toplamı on altı küçüktür x kare artı y kare, o da küçüktür. Ne diyeceğiz? on üç. on altı ile on üç aralığında hangi değer vardır? Ay ben yanlış yere toplamışım diyorum. Niye fazla geldi? Bu küçükten büyüğe sıralanmış hali değildi değil mi? Düzenledik. dört küçüktür x kare, o da küçüktür on altı. Burada şimdi sıfır küçüktür y kare küçüktür dokuz diyoruz. Yani dört ile x kare artı y karemiz yirmi beş arasındaymış. En büyük yirmi beşten küçük yirmi dört olabilir. En küçük ise dörtten büyük beş olabilir. Bu değerlerin toplamını sorar. yirmi dört ile beşin toplamı ise yirmi dokuz eder. Doğru cevabımız E şıkkında var.